Onlar Konya Otomobil Sporları Yardımlaşma Derneği ve onlar sadece arabaları için değil, sessiz dostlarımız olan sokak hayvanlarını beslemek için de bir araya geliyorlar.
Hafta sonu yasaklarında herkes evlerindeyken Konya Otomobil Sporları Yardımlaşma Derneği kurucuları ve üyeleri sokak hayvanlarını unutmayarak onları beslemeye devam ediyor. Onlar sadece otomobillerini değil, dilsiz dostlarımız olan sokak hayvanları da seviyor ve sahip çıkıyor.
Bizim sistemimiz otomobil sporları değildir. Doğa sporları. Ee, mesela bugün e, hayvanlara e, yem dağıtalım dedik. Etkinliklerimiz var.
Soğuk kış günlerinden dolayı hani hayvanların aç kaldıkları bariz belli, hani beslenemedikleri. E, grubumuzda da böyle bir çalışma yapma isteği oldu. Arkadaşlar olsun, esnaf arkadaşlarımız olsun, grup başkanlarımız olsun böyle bir projeyi yapalım dediler. Birlikte bu tarihi karar aldık. E, resmi mertebelerden izinlerimizi aldık. E, şimdi geldik bir, bir saattir falan farklı farklı bölgelerde mama dağıtımı, pay dağıtımı yaptık hayvanlarımıza.
Dernek Başkan Yardımcısı Mehmet Yılar ve Abdullah Dönmez, sokak hayvanları için düzenli olarak besleme çalışması yaptıklarını belirterek, Konyalıların da zor günlerde imkan dahilinde bu tür güzel projelere desteklerini beklediklerini söyledi.
Biz Konya Otomobil Sporları olaraktan sadece araba camiasına hükmetmiyoruz. Yani genel olarak Konya'nın bütün etrafındaki arkadaşlarımıza, gruplarımıza hükmediyoruz. Bizle birlikte hareket etmek isteyen arkadaşlarımızla, esnaflarımızla, bize destek vermek isteyen abilerimizle görüşüp güzel çalışmalar yapabiliriz. Yani güzel fikirleri, düşünceleri olan arkadaşlarımız varsa bizimle irtibat kurabilirler.